Türkçe dersi 1. dönem 1. yazılısıyla karşınızdayız. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuzdan başlayalım. Nesnel ve öznel yargılardan bahsetmiş arkadaşlar. Şimdi öncelikle nesnel ve öznel yargılar neydi arkadaşlar? Ondan bahsedelim. Öznel yargı kişiye ait olan yargılardı arkadaşlar. Mesela nasıl olur? İşte diyebiliriz ki benim en sevdiğim müzik işte raptir. Bu nedir? Bana ait olan bir şeydir değil mi? Şıklardan gidelim şimdi. Bir yıl 12 aydır. Arkadaşlar bir yılın 12 ay olduğunu siz kanıtlayabilir misiniz? Değil mi? Bunu kanıtlayabilirsiniz. 12 ay olduğunu herkes bilir. Herkes tarafından kabul edilir. Bundan dolayı nedir arkadaşlar? Nesneldir. En güzel çiçek laledir. Arkadaşlar bana göre de en güzel çiçek mesela güldür. Bu nedir arkadaşlar? Öznel bir yargıdır. Ankara Türkiye'nin başkentidir. Bu nedir arkadaşlar? Herkes tarafından bilindiği için nesneldir. Şuna da dikkat edin. Mesela diyelim ki İstanbul Türkiye'nin başkentidir ifadesi de bir nesneldir. Çünkü Türkiye'nin başkentinin İstanbul olmadığını ispat edebiliriz. Edebildiğimiz, ispatlayabildiklerimiz nesneldir arkadaşlar. Kış ayları daha güzeldir. Bana göre değildir. Öznel. Eğitimin yaşı olmaz. Bana göre de olur arkadaşlar. Bu da özneldir. Şu ikinci soruya bir bakalım arkadaşlar. Burada vermiş abartma, kişileştirme, benzetme, mecaz, konuşturma, yan anlam, karşılaştırma diye. Kelimelerin hangisi olduğunu yazacağız demiş arkadaşlar. Yaralı bir geyiğin öfkesini bilirsiniz. Arkadaşlar geyiğin öfkesi olabilir mi? Öfke kime aittir? İnsana ait bir özelliktir değil mi? O zaman burada ne yapmış arkadaşlar? Kişileştirme yapmış. Kişileştirme. Nar gibi kızaran geyiğin. Arkadaşlar ne gibi? Nar gibi. O zaman burada da ne yapmış? Benzetme. Benim elbisem de çok güzel. Benim elbisem de çok güzel dediği için başka biriyle ne yapmış arkadaşlar? Karşılaştırma yapmış. Laştırma. Ağlayınca her tarafı sel kaplıyordu. Abartma yapmış değil mi arkadaşlar? Abartma. En fazla iki damla gözyaşı döker. Yolun başında iki kardeş babasını bekliyordu. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken. Burada yolun başı derken yolun kafasından mı bahsediyor? Böyle bir baş mı yani? Baş kafadan mı bahsediyor? İlk gerçek anlamında. Hayır. Burada o zaman ne vardır arkadaşlar? Yan anlam vardır. Buna da dikkat edin. Yani yolun başı. Mesela kapının kolu dediğimizde kapının kolu orada nedir arkadaşlar? Bir yan anlamdır. Üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin yazım yanlışını bulunuz, doğrusunu yazınız demiş arkadaşlar. Bakalım. Biraz daha yemek alır mısınız? Arkadaşlar soru cümlelerinde alır mısınız? Neydi? Ayrı yazılırdı değil mi? Mısınız olan. Maçta omuzuma sert bir darbe aldım. Şimdi arkadaşlar omuzuma mı omzuma mı? Doğrusu nedir arkadaşlar? Omzuma. Buradaki u'nun düşmesi lazım. İkinci Dünya Savaşı 1945 D mi T mi arkadaşlar? 1945 T.
Sen de onlar gibi olmuşsun. Burada arkadaşlar ne? Sen de ayrı yazılması lazım değil mi? Sen de. Çünkü D'yi kapattığımızda sen onlar gibi olmuşsun dediğimizde anlam bozulmuyor. Ondan dolayı ayrı olması lazım. Dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Fiilimsilerle ilgili bir sorumuz var burada. Şimdi altı çizili kelimeler vermiş. Girmeden arkadaşlar. Burada girmek fiilimizin kökü değil mi? Meden madan. Meden madan neydi arkadaşlar? Madan zarf fiilin ekiydi değil mi? O zaman girmeden nedir arkadaşlar? Zarf fiildir. Tamamlayıp, ıp ip neydi arkadaşlar? Ip ip eki zarf fiilin ekiydi. Tamamlayıp. Bunu da buraya yazabiliriz. Bekleme. Arkadaşlar mame neydi? Ma ışmaktı değil mi? Neydi? İsim fiillerimizdi. Bunlar var değil mi? Maışmak. Anası mezar dikecekmiş. İşte bir şey daha vardı. Kenyalasya miydi? Öyle bir şeydi. Öteki de zarf fiildi. Aslında onu şöyle bilebilirsiniz. İsim fiil, sıfat fiil, geriye kalan hepsi zarf fiildir ama isterseniz onu da kodlayabilirsiniz. Bekleme. Mame, maışmaktan geliyordu değil mi? Maışmak. Oradan bekleme ne oluyor arkadaşlar? İsim fiil. Duruşu. Arkadaşlar duruşunda ış, uş, iş, uş vardı değil mi? Ma, ış, mak, ma, uşmak gibi düşünün. Ma, ışmak. O da nedir? İsim fiil. Duruşu. Tanıdık. Arkadaşlar dık dik neydi? Sıfat fiil ekimizdi değil mi? Tanıdık, dık dik. Aramak, makmek, maaşmak neydi arkadaşlar? İsim fiil. Aramak. Yapılacak, acak, ecek neydi arkadaşlar? Sıfat fiildi değil mi? Yapılacak. Geçmiş, miş, mış neydi arkadaşlar? Anası mezar dikecekmiş. Neydi arkadaşlar? Sıfat fiil. Geçmiş. Tamamladığında, hında, hında ne arkadaşlar? Zarf fiil. Tamamladığında. Bekleyen, an, en neydi arkadaşlar? Sıfat fiil. An, as, ı, mezar dikecekmiş de vardı ya arkadaşlar. Oradan bekleyen. Aşağıdaki cümlenin ögelerini bulunuz demiş arkadaşlar. Burada ögelerini bulabilirsiniz zaten. Neyi arkadaşlar? İşte Ayşe yolda yürürken okul çantasından kenarları işlemeli bir mendil çıkardı. Çıkardı ne? Yüklem. Kim çıkardı? Ayşe, özne. Değil mi arkadaşlar? Ne zaman çıkardı arkadaşlar? Yolda yürürken. Nereden çıkardı arkadaşlar? Çantasından. Ne çıkardı arkadaşlar? Kenarlı işlemeli bir mendil. Altıncı sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde vurgulayan ögenin. Bunlar arkadaşlar boş bıraktım. Siz doldurun bunları diye boş bıraktım. Hangisinin işte ne olduğunu siz araştırın, böyle bir bakın neler gelebilir. Siz yorum kısmından yazın. Ben doğru mu yanlış mı olduğunu size söyleyeceğim arkadaşlar. Bu basit bir soru olduğu için bunu atladım.
Aşağıdaki cümlelerde vurgulanan ögenin altını çizip hangi öge olduğunu yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar öge fiilin önündeki hecedir genelde. Annem çorbayı çok güzel yapıyor dediğimizde burada vurgumuz nedir? Vurgu ögemiz güzeldir değil mi? Kapıyı Ali açmış dün sabah. Burada da arkadaşlar vurgu nedir? Ali'dir değil mi? Kim açmış kapıyı? Ali açmış. Mehmet yarın öğleden sonra spora gidecekmiş. Gidecek nereye? Spora. Burada da vurgumuz spordur arkadaşlar. Sözünü sakınarak, tartarak kullanmak güzel söz söyleme ustalığında daha değerlidir. Karşımızdaki kişiyi düşünerek konuşmak, işi ise yerli yerinde söylenmiş derli toplu sözlerden daha olumludur. Konuya girmeden önce sözü ağızda gevelemek can sıkar. Bir şeyi damdan düşer gibi söylemek ise etkisini azaltır. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Şimdi bakalım. Karşımızdaki kişiyi düşünmeden konuşmak yanlıştır. Evet arkadaşlar şurada ne diyordu? Hemen. Var mıydı böyle bir şey? Şurada bir yerde vardı diye hatırlıyorum. Derli toplu söylemiş. Karşımızdaki kişiyi düşünerek konuşmak vardı değil mi? Konuşmamak yanlıştır. Bunu sildik. Damdan düşer gibi konuşmak etkiyi azaltır. Aynı şekilde damdan düşer gibi etkiyi azaltır var. Can sıkmak istemiyorsak sözü gevelemeliyiz. Burada vardı bakın, sözü gevelemek can sıkar. Güzel söz söylemek karşımızdakini mutlu eder. Arkadaşlar bundan bahsetmiyordu burada. Bakın sözü düzgünce söylersek, aklımızda düşünerek söylersek güzel söz söylemekten daha iyi olur anlamını vardı burada. Bir zamanlar dünyanın en güzel sarayına sahip bir hükümdar varmış. Fakat sahip olduğu güzelliklerin farkına varmayan talihsiz biriymiş. En güzel çiçekler ekiliymiş orada. İçinde büyük göller ve geniş ormanlar barındırıyormuş. Yukarıdaki parçanın anlatımı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şimdi birinci kişi anlatımı var. Yok. Anlatım olayı yaşanmış ağzından gibi değil. Karşılaştırma değil. Burada arkadaşlar üçüncü kişi ağzından anlatıyor değil mi? Bakın böyle bir adam varmış, böyle yapıyormuş, ediyormuş şeklindeki anlatımlara biz ne diyorduk? Üçüncü kişi yani dış pencereden izliyormuş gibi anlatım diyorduk arkadaşlar. Burada ya da anlatımı olayın kişinin yaşadığı gibi bir anlatım, birinci kişi anlatımı şeklinde bir anlatımımız yok. Bilgi ve görgüyü özümseyen, gerçekleri araştırıp kültür, erdem sahibi olan insanlar en güzel davranışın insanı saymak olduğunu bilirler. İnsanlara hoşgörü ve sevgiyle yaklaşmayı ilke edinirler. Bilgi, görgü ve erdemleri ne kadar yoğunsa o kadar olgunluğa ulaşırlar. Bu olgunlukta ölçülü ve alçak gönüllü davranırlar. Bu metinin ana fikri aşağıda ifade eden atasözlerinden hangisi olabilir demiş. Ağaç yapraklarıyla gürler. Bu değil arkadaşlar. Yemişsiz ağaca taş atmazlar. Bu değil. Ağaç ne kadar uzasa göğe eremez. Bu değil. Ağacın meyvesi olunca başı aşağı sarılır. Yani ne kadar bilgili olursan erdem sahibi olursun, hoşgörülü olursun, alçak gönüllü olursun ifadesi. Yani doğru cevabımız D şıkkımızdır.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde doğrudan anlatım söz konusudur? Arkadaşlar doğrudan anlatım nedir? Bir kişinin söylediği bir ifadeyi olduğu gibi almaktır. Yılların kendini iyice yıprattığını söyledi. O söylemiş. Hayatın insana neler gerçekleştiği belli olmadığı her zaman söyler. Bizler için çalışmaktan başka yol olmadığını ifade ederdi. Hazreti Ali kimin söylediğine değil ne söylediğine bakın demiş. Bakın birebir almış. Hazreti Ali'nin sözünü birebir ve tırnak içerisinde aldığı için bu nedir arkadaşlar? Doğrudan anlatımdır. Bu cümlede aşağıdaki yargılardan hangisini desteklemektedir demiş arkadaşlar. Mutlu olmanın en iyi ifadesi... Ha pardon, cümleyi okumadık arkadaşlar önce. Onu atlamışız. Bir gülümseme iki insanın en kısa yoldan buluşmasıdır demiş. Şimdi arkadaşlar burada mutlu olmanın en iyi ifadesi bir gülümseyiştir. Mutluluktan bahsetmiş mi? Bahsetmemiş. Bir gülümseme en iyi iletişim kurmadır. Bakın ne diyordu arkadaşlar? İki insanın en kısa yoldan buluşması. İki insanın karşılıklı olarak en kısa yoldan buluşması nedir arkadaşlar? İletişimdir. Değil mi? Hayatta güç olan üç şey vardır. Biri sır saklamak, biri yarayı unutmak, boş zamanlarda kullanmak. Arkadaşlar burada ne yapacağız? Sondaki şeyimiz ne? Nokta. Virgül, virgül. Başa geldik. Baştaki nedir arkadaşlar? Noktalı virgüldür. Buna da dikkat edin. 3 şey vardır. Budur, budur, budur şeklinde ifadelerde. Yani C şıkkımız doğrudur. Arkadaşlar sorularımız bu şekildeydi. Aklınıza takılan bir kısım olursa yorum kısmından bize ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki ders görüşmek üzere.